Kitabınızı da efendim referans olarak vermek istiyorum. Profesör Doktor Semih Keskil, Bunama ve Alzheimer Hakkında Her Şey isimli kitabını günün tavsiyesi olarak verelim. Ee, belki ailenizde bu rahatsızlığı olanlar yoktur ama yine de farkındalığımızın artması için, daha da bilinçlenmemiz için, belki de kendimizi bunamadan korumak için hocam bu kitabı okuyalım. Nasıl koruyacağız? Son olarak bunu sorayım size hocam. Nasıl koruyacağız?
Evet.
Birkaç cümleyle.
Tabii. Yani bakın, kendinizi kalp hastalıklarından korumaya çalışıyorsunuz. Yani tansiyondan ona göre besleniyorsunuz, ona göre egzersiz yapıyorsunuz.
Tamam.
Yani kendinizi kalp hastalıklarından korurken ve kendinizi şekerden korurken, işte Akdeniz diyetiyle beslenirken filan zaten kendinizi koruyorsunuz.
Koruyacağız. Evet.
Bir de egzersiz yaparsanız, hem vücut egzersizi hem beyin egzersizi yaparsanız ondan sonra artık hakikaten korkacak bir şey kalmıyor.
Egzersiz yaptık mı? Hı hı. Harikasınız hocam. Bizim içimizi şöyle ferahlattınız. Kalp hastalıklarından, şeker rahatsızlıklarından uzak duracağız. Sporumuzu, aktivitemizi yapacağız ve bunama bizden uzak dursun diyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Doktor, Profesör Doktor Semih Keskil, beyin sinir ve omurga hastalıkları uzmanımız bizlerle oldu. Sizi tekrar bekleriz hocam. Sefalar getirdiniz gerçekten.
Elif Hanım çok teşekkürler. Ben de hani birkaç şeyi özellikle söyleme şansı buldum diye bir kişiye dokunabildiysem, yani bir tek kişiye bile bu zamana gerçekten değer.
Evet.
Çünkü bir, bir insanın hayatı bile çok kıymetli.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Aynen öyle. Sağ olun, var olun. Evet.
Ekibiniz de sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz sevgili seyircilerimiz. Size de